Evet, iyi dersler arkadaşlarım. Bugün mayoz ve eşeyli üreme ile yolumuza devam edeceğiz. Geçenki videomuzda dikkat ettiyseniz mitozu, eşeysiz üremeyi işlemiştik. Mitozu ve eşeysiz üremeyi arkadaşlar iyi bir şekilde analiz yapan bir arkadaşım özellikle mayoz bölünmede de rahat edecektir. Lütfen dikkatli bir şekilde inceleyelim. Evet, mayoz bölünmeyle başlıyoruz arkadaşlarım. Şimdi mayoz bölünme. Mayoz canlıların üreme organlarındaki eşey ana hücrelerinde ya da diğer bir ismiyle üreme ana hücrelerinde meydana gelir. Zaten ana kelimesi varsa arkadaşlar işte sperm ana hücresi, yumurta ana hücresi bu mayoz bölünme ile alakalı olacağını gösterir. iki N kromozomlu olacağını gösterir. Buna da dikkat edelim. Mayoz ve döllenme eşeyli üremenin temelini oluşturur. Mayoz ve eşeyli üreme canlı çeşitliliğini yani varyasyonları sağlayan olaylardır. Her iki olayda da aynı türün bireyleri arasında kalıtsal varyasyonlar sağlanır dedik arkadaşlarım. Mayoz sonucu oluşan ve döllenme için farklılaşan hücrelere ise gamet adı verilir. Demek ki gametler mayoz ile oluşuyor. Buna da dikkat edelim. Evet. Gametlerin mayozla meydana getirilmesi olayına gametogenez denir. Gametogenez sonucunda oluşan dişi gametlere yumurta adı verilirken erkek gametlere de sperm adı verilir. Hatırlarsanız yumurta nasıl oluşuyordu? Oogenez. Sperm nasıl oluşuyordu? Spermatogenez. Bunu üreme ve gelişmede özellikle videoda anlatmıştık. Bunu da burada bir hatırlamış olalım. Peki şekil üzerinden bir inceleyecek olursak şunlar arkadaşlar sperm hücresi olarak adlandırılır. Hareketlidir, kamçısı vardır. Özellikle mitokondrisi daha çoktur. Şu ise arkadaşlar yumurta hücresidir. Yumurta hücresi sperm hücresine göre büyük, pasif hareketli ve mitokondrisi biraz daha azdır diyebiliriz. O halde dikkat ediyoruz. Gametlerin mayozla meydana getirilmesi olayına gametogenez, gametogenez sonucu dişi gametler yumurta adını alırken erkek gametler sperm adını alır diyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Mayoz sonunda oluşan yavru hücreler hem ana hücreden hem de birbirlerinden farklı özelliklere sahiptir diyoruz arkadaşlar. Buradaki uyarılarımıza, ikazlarımıza lütfen dikkat edelim. Şimdi biri anneden, diğeri babadan gelen şekil ve yapı bakımından birbirine benzeyen kromozomlara homolog kromozomlar denir. Arkadaşlar bu tanımları çok iyi bilmemiz lazım. İşte homolog kromozom nedir, tetrat nedir, kiyazma nedir? Bu kavramlara dikkat edeceğiz. Çünkü bize sorularda bununla alakalı soruyorlar. Ee, özellikle homolog kromozom biri anneden, diğeri babadan gelen kromozom çifti olarak ifade edeceğiz. Devam edelim.
Homolog kromozomlar üzerinde genlerin bulunduğu bölgelere lokus adı verilir. Yani nasıl ki işte tabakları biz bir rafa diziyorsak genler de kromozom üzerinde bir yerlere dizilir. İşte o bölüme lokus adı verilir arkadaşlar. Homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında aynı karakterlere ait genler bulunur. Yani şöyle ifade edelim. Diyelim ki şu annenin kromozomu olsun, şu babanın kromozomu olsun. Şuradaki gen saç rengini ifade ediyorsa buradaki gen de saç rengini ifade eder. Kalıtımda da hatırlarsanız bunu anlatmış. Bunlara allel gen adını vermiştik arkadaşlarım. Evet, homolog kromozomları görüyorsunuz. İki tane kromozom çiftine homolog kromozom diyoruz. O halde buradan şu yorumları yapabiliriz arkadaşlar. Ee, iki kromozom eşittir bir homolog kromozomdur. Özellikle dört kromatittir. Birazdan söyleyeceğiz ya da bir tetrattır diyebileceğiz değerli arkadaşlarım. Evet, şekilde de görüldüğü gibi. Peki devam ediyorum yine detaylarımıza. Çoğu canlıda üreme organlarındaki eşey ana hücreleri homolog kromozomları çiftler halinde taşır ki bu hücrelere diploid hücreler denir. Yani iki enli hücreler denir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki enli hücreler. Gametler ise ki bunlar n'dir. Mayozla oluştuklarından dolayı homolog kromozomlardan sadece birini taşır. Bir takım kromozom taşıyan bu hücreler de haploiddir. Yani arkadaşlar deminki gibi kromozom çifti barındırmazlar. Şurada da görüyorsunuz bakın arkadaşlar özellikle yarıya geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlarım. Yani işin içerisinde gamet geçiyorsa N kromozomludur. Ee, soruları da çözerken buraya dikkat edeceğiz. Burada arkadaşlar bir detay daha var. Bunu da geçen sene vurgulamıştık ama yine bir hatırlamakta fayda var. Mesela diyelim ki iki N eşittir kırk altı kromozomlu bir canlının. N, N'in katsayısı kaç? iki. Bu kırk altının ikisi gonozomaldır. Geri kalan kırk dördü otozomdur arkadaşlar. Burada da buna dikkat edelim. Mesela N eşittir yirmi üç ise N'in katsayısı kaç? bir. Dolayısıyla bu biri gonozomdur. Geri kalan arkadaşlarım yirmi ikisi otozomdur. Buna dikkat edelim değerli arkadaşlarım.
Evet, devam edelim. Mayozun evrelerine geçiyoruz arkadaşlar. Mayozun evreleri mayoz, mayoz bir, mayoz iki olmak üzere iki kısımdan meydana gelir. Zaten mayoz iki mitozun aynısı. Hatta bunu çok e, detaylı anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi mitozda ne gördüysek kes kopyala yapıştır diyebiliriz. O halde mayozu mayoz yapan kimdir? Mayoz birdir. Hatta hatta mayoz biri de mayoz bir yapan profaz bir arkadaşlarım. Çünkü diğerleri de ortalama olayları aynı. Sadece bir iki isimleri değişik. Mayoz birde önce çekirdek ardından da sitoplazma bölünür. Arkadaşlar mayoz bir evrelerine bir bakacak olursak özellikle karyokinez bir yani profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitoplazma bölünmesi yani sitokinez bir olmak üzere iki bölümden meydana gelir diyeceğiz arkadaşlar. Peki şöyle bir profaz biri hatırlayalım. Profaz bir tıpkı mitozdaki profaz gibi yine işte iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturacak. Yani orada anlattığımız olayların aynısı, fakat buradaki tetrat gibi, sinaps gibi, kiyazma gibi kavramlar karşımıza çıkacak. Bu da profaz birde oluyor. Buraya dikkat edelim. Eşlenen kromatin iplikler kısalıp kalınlaşır, kromozoma dönüşür. Tıpkı mitozda olduğu gibi. Homolog kromozomlar yan yana gelerek dört kromatitten oluşan bir yapı meydana getirir ki bu yapıya tetrat denir. Arkadaşlar bakın homolog kelimesi duydunuz. Tetrat kelimesi duydunuz. Sinaps kelimesi duydunuz. Bunlar özellikle mayoza ait olduğunu bileceksiniz. Hele hele tetrattır, sinapstır, crossing over'dır gibi kavramlar duyuyorsanız profaz bir olduğunu gösterir. Bu da mayoz bir olduğunu yine gösterecektir. Peki devam edelim arkadaşlarım. Ee, homolog kromozomlar yan yana gelip fiziksel olarak birbirlerine geçici bağlanır ki bu olaya da sinaps denir. Bakın tetrat tokalaşma gibi düşün, karşılaşma gibi düşünün arkadaşlar. İki kişinin, iki kişinin karşılaşması bu tetrattır. Sonra tokalaşması yani sarılması, sarılması sinaps olarak düşünün. Sonra işte bu sorsun, desin ki buna nasılsın, iyi misin? O da buna cevap versin. Yani karşılıklı bir alışveriş yapsın. Bu da crossing over'dır. O halde profaz birde meydana gelen olaylar kısaca arkadaşlar şifremiz T S K'dır. Yani önce tetrat olur, sonra sinapsis olur, en sonunda crossing over olur. Hocam crossing over her zaman olmak zorunda mı? Hayır. Crossing over çeşitliliğe neden olur ama her mayozda olmak zorunda değildir. Hatta hatta her zaman çeşitliliğe neden de olmayabilir arkadaşlar. Buraya da dikkat edelim.
Peki şöyle şekilleri gösterelim. Bakın sinapsın işte bir bağlantı noktası olduğu ki işte e, sinaps sırasında homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitlerinde e, temas ettikleri nokta kiyazma, yani kiyazmadan temas ediyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela tokalaştığı zaman kişi ayağıyla tokalaşmıyor, eliyle tokalaşıyor. Hani belli bir bölge var. İşte o bölge kiyazma olarak adlandırılıyor. Buna dikkat edelim. Crossing over ise özellikle kardeş olmayan kromatitlerin gen alışverişi yapmalarına da crossing over denir. Yani parça değişimi adını veriyoruz arkadaşlar. Onu da yine gösterecek olursak gördüğünüz gibi kardeş olmayan kromatitler, yani şu ikisi arasında olmaz. Niye? Çünkü ikisi de aynı. O yüzden farklı. Mesela şununla şunun arasında gerçekleşir gibi. Dediğimiz gibi crossing over her zaman olmak zorunda değildir. Her zaman çeşitliliğe neden olmak zorunda değildir. Dikkat edelim. Peki crossing over ne yapar? Yeni gen kombinasyonlarına, yani çeşitliliğe neden olur. Bu şekilde çeşitliliği artırır diyebiliyoruz arkadaşlarım. Peki profaz bir bu. Metafaz bir ne? Tıpkı mitozda dediğimiz gibi merkezde dizilme. Farkı ne? Özellikle homolog kromozomlar merkezde dizilecek. Şekline bir bakacak olursak gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten ipin ucunda ikili yapı varsa, normalde ipin ucunda şöyle tekli yapı varsa bu ya mayoz ikidir ya mitozdur deriz. Ama yok, eğer ipin ucunda şöyle ikili yapı varsa şu şekilde ise o zaman da bu kesinlikle mayoz bir deriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ikili yapılar var. O yüzden bu özellikle mayoz birdir. Böyle dizilmişse de buna da ne diyoruz? Metafaz bir diyoruz. Anafaz bire bakacak olursak yine tıpkı mitozda olduğu gibi anasından ayrılma evresidir. Peki hocam farkı ne? Dediğimiz gibi homolog kromozomlar ayrılacak. Farkı bu. Gördüğünüz gibi homolog kromozomlar ne yapmış? Ayrılmış. Ve dikkat edin, ipin ucunda ikili yapı var değerli arkadaşlarım. Peki telofaz bir ne? Telofaz bir de tıpkı mitozdaki gibi profazın tersi diyeceğiz. Yine işte e, iplikler özellikle arkadaşlarım kaybolacak. Çünkü iplikler profazda oluşuyordu. Burada yeniden kaybolacak. Yani o olayların tamamen tersi gerçekleşecek. Şu şekilde bir görünümü elde etmiş olacak. Bakın çekirdek zarı yeniden oluşuyor. İplikler kayboluyor şeklinde ifade edebiliyoruz değerli arkadaşlarım. O yüzden videonun başında da söyledim. Mitozu iyi kavrayan bir arkadaşım mayozda çok rahat eder. Buna da dikkat edelim. Sitokinez bir ne? Sitokinezde de arkadaşlar özellikle ne olacak? Hayvan hücresi ise boğumlanarak, bitki hücresi ise ara lamel oluşturarak bölünecektir. Ve mayoz birin sonucunda iki tane hücre oluşturmuş olacak. Sonra mayoz ikiye geçilecek. Mayoz ikide de her bir hücre iki tane oluşturarak toplam dört tane yavru hücre oluşturmuş olacaktır değerli arkadaşlarım. Mayoz bir ile mayoz iki arasında interfaz meydana gelmez. Mayoz iki evreleri mitoz evrelerine benzer şekilde gerçekleşir diyoruz. Arkadaşlar mayoz bir, mayozu mayoz yapan mayoz bir demiştik. Mayoz iki ise mitoza benzediği için ve mayoz iki mayoz birin devamı olduğu için ekstra bir daha hazırlıklar yapılmaz. O yüzden kaldığı yerden yoluna devam eder diyoruz. Şöyle mayozun evrelerine bir bakacak olursak, yani mayoz birin ciddi anlamda, çünkü mayoz bir mayozu mayoz yapan kısım, bir evrelerine bakacak olursak arkadaşlar, özellikle şöyle bir tık daha yakınlaştıracak olursam, bakın profaz, metafazda merkeze dizilmiş, anafazda arkadaşlar ayrılmış, telofazda tekrar eski haline dönmüş. Zaten sitokinez telofazda temelleri atılırdı ve sonunda da iki tane yavru hücre oluştu. Bundan sonra artık mayoz iki başlar diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Evet. Özellikle yani şu sitokinez kısmından sonra mayoz iki başlayacak diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam edelim. Mayoz ikiye bir bakacak olursak, mayoz iki mitozun benzeriydi, aynısıydı. Dikkat edin değerli arkadaşlarım. Özellikle evrelerine. Bakın metafaz iki dizilmeler var. Sonra ayrılacak. Bakın ipin ucunda artık bir tane var. Ve ayrıldığı zaman yine dikkat edin, ipin ucunda bakın bir tane kaldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen şöyle bir karşılaştıralım. İpin ucunda burada bir tane var. Hemen şöyle diğerine geçelim. Bakın ipin ucunda burada iki tane var. Demek ki ipin ucunda ikili yapı varsa mayozdur. İpin ucunda tekli yapı varsa arkadaşlar bu mayoz iki de olabilir, mitoz da olabilir diyoruz. Peki hocam mayoz iki mitoza benziyor diyoruz ama farkı var mı? E tabii ki var. Çünkü mayoz bir işin içinde olduğu için, çeşitlilik olduğu için artık e, o çeşitliliği devam ettiriyor. O yüzden arkadaşlar dikkat ederseniz bakın çeşitliliği, bakın farklı bir kombinasyon oluşmuş. Şurayla şuranın farklı olduğunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla onu devam ettiriyor. Buna da dikkat etmiş olalım değerli arkadaşlarım. Yani buradaki benzerlikten kasıt evreleri. Mesela mayoz ikinin anafazında kardeş kromatitler ayrılır. E, mitozda da ayrılır. Bunlar, bu olaylar aynıdır. Ama farkı nedir hocam? Farkı özellikle o çeşitliliği devam ettirmesidir.
Evet, şöyle D N A miktarlarına bir bakacak olursak mitozda da söylemiştim, burada da söylemiş olalım. Özellikle mitozda D N A bir kere eşlenmiş D N A bir kere yarıya düşerken mayozda iki kere yarıya düşer. Bakın sitokinez birde bir yarıya düşüyor. Sitokinez ikide bir daha yarıya düşüyor. Peki kromozomuna bir bakacak olursak arkadaşlar, kromozom sayısı için özellikle arkadaşlar e, mayoz birin sitokinez birinde kromozom sayısı yarıya düşer. Sonra mayoz ikinin anafazında hani kromatitler sanki kromozommuş gibi davranıyordu ya, orada bir geçici bir artış oluyor ama tekrar sitokinez ikide eski haline geri geliyor. Yani başlangıçta on kromozomlu olan bir canlı önce bir sitokinez birde beşe düşüyor. Sonra anafaz ikide bir daha ona çıkıyor. Tekrar sitokinez ikide arkadaşlar beşe düşüyor. Sonuçta kromozom sayısı yarıya düşmüş oluyor. Zaten mitozda her şey aynı iken mayozda kromozom sayısı yarıya düşer diyoruz değerli arkadaşlarım. Peki mitoz mitoz diyoruz, sürekli e, anıyoruz onu. Bir şöyle bir ortak özelliklerini bir hatırlayalım arkadaşlarım. Mitoz ve mayozun ortak özellikleri, ikisinde de interfaz var. Buna dikkat edelim. Ama hangisinde? Mayoz birinde var, mitozda var. Mayoz ikide interfaz yok. İnterfazda metabolik olaylar hızlanır. Çünkü hazırlık evresi. D N A replikasyonu gerçekleşir. Kontrol noktaları var. Karyokinez, sitokinez var. Ama mayozda iki defa var tabi bu. İğ iplikleri kromozomların kinetokorlarına bağlanır. Kardeş kromatitler ayrılır. Tabii ki bu da yine mayoz iki. Hücre sayısı artar. Evet. Mitozda iki hücre oluşur. Mayozda dört hücre oluşur. Buna da dikkat etmiş olalım değerli arkadaşlarım. Peki eşeyli üreme ne? Eşeyli üreme temeli mayozla üreme hücrelerinin meydana getirilmesi ve döllenmeye dayanır. Yani arkadaşlar işin içerisinde mayoz varsa, döllenme varsa e, bu eşeyli üremenin sinyalidir. Buraya dikkat edelim. Genellikle farklı cinsiyete sahip aynı tür iki canlının üreme hücreleri döllendiğinde yeni yavrular meydana gelir. Bu yüzden yavrular hem ebeveynlerinden hem de birbirlerinden farklı kalıtsal özelliklere sahip olur. Zaten eşeyli üremede adı üzerinde eşli. Yani iki tane canlı var. Tabi bunun istisnası var, birazdan anlatacağım ama iki tane canlı var. İki canlının işte sperm ve yumurtalarının döllenmesiyle meydana gelen yavru bireylerdir. O yüzden hem birbirlerinden hem de ebeveynlerinden farklı olur diyoruz değerli arkadaşlarım.
Eşeyli üreme canlının değişen çevre koşullarına uyum yeteneğini artırır. Yani adaptasyon yeteneğini geliştirir. E, mitozda her şey aynıydı. O yüzden değişen çevre koşullarına dayanamıyordu. Bu e, eşeyli üreme bir tık daha avantajlıdır yani. Burada ona da dikkat edelim. Kapalı tohumlu bitkilerin üreme organı çiçektir. Açık tohumlu bitkilerde üreme organı erkek ve dişi kozalaklardır. Arkadaşlar açık tohumlu bitkiler dokuzuncu sınıf sınıflandırmadan bir hatırlayın. Açık tohumlu bitkilerin gerçek çiçekleri yoktur. O yüzden onların çiçekleri kozalak hükmündedir. Üremeleri kozalaklarıyla gerçekleşir. E, kapalı tohumlu bitkilerde ise çiçekle gerçekleşir diyoruz. Evet, şu detaya da dikkat edelim. Üreme organlarında oluşturulan gametler döllendikten sonra oluşan tohum çimlenerek yeni bitkileri meydana getirir. Bazı canlılarda işte bu şu kısım bizim için önemli. Bazı canlılarda erkek ve dişi gamet aynı canlı tarafından üretilebilir. Böyle canlılara hermafrodit ya da erselik canlı denir. Şimdi videonun en başına demiştik ki eşeyli üreme, hani eşli. Özellikle arkadaşlar bazı canlılar var ki kendi kendilerini dölleyebilme özelliğine sahip. Hocam çeşitlilik olur mu? Olur ama az olur. Bu yüzden de bu yüzden de değerli arkadaşlarım, erselik canlılar bir e, üreme periyodu koyarlar. Yani sperm üretildiği zaman hemen yumurtasını üretmez ya da yumurta üretildiği zaman spermini üretmez. Üreme periyodu koyar ki başka canlıyı tercih etsin, çeşitliliği daha çok olsun. Yani kendi kendine dölleme özelliği var ama çok da onu tercih etmezler. Buraya da dikkat etmiş olalım değerli arkadaşlarım. Evet. Peki kimler? Mesela örneklere şöyle bir bakacak olursak arkadaşlarım. Mesela hilal kuyruklu e, lapin arkadaşlarım. Mavi bantlı gobi veya bizim e, sık sık örnek verdiğimiz toprak solucanı. Bitkilerde de var mı mesela bezelye. Bunlar arkadaşlar hermafrodit canlılardır. Hem sperm hem yumurta üretebilme özelliğine sahiptir. Ama tekrar ediyorum, bu canlılar daha ziyade üreme periyodu koyarak başka canlıları tercih ederler ki çeşitlilik ihtimalini daha çok artırsınlar arkadaşlar. Peki şöyle bir eşeyli eşeysiz üremeyi bir hatırlayalım karşılaştırarak. Eşeysizde ne vardı? Eşsiz, yani tek bir ata vardı. Eşeylide ise arkadaşlar eşli, genel olarak iki ata var ama istisna dediğimiz gibi hermafrodit hariç.
Eşeysiz üreme genellikle tür içi çeşitliliğe neden olmaz, mutasyon hariç, ama eşeyli üremede çeşitliliğe, varyasyona neden olur. Tek ata vardır, iki ata vardır. Temeli mitoza dayanır, temeli mayoz döllenmeye dayanır. Ee, özellikle türün değişen çevre şartlarına uyum olasılığı düşük. Yani evrime çok bir katkısı yok. Ama eşeyli üreme evrime katkısı vardır. Özellikle uyum olasılığı da yüksektir diyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, şu iki soruyla da dersimizi yavaş yavaş bitirelim. Sizler de arkadaşlar e, bu noktada sorularınızı çözerek, tekrarlarınızı yaparak, anlamadığınızı soru çözme, soru sorma gününde sorarak bu konuyu iyi bir şekilde analiz edebilirsiniz. Şimdi sorularımıza bir bakalım. Diyor ki aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşirken crossing over görülme olasılığı vardır? Yani bize mayozu soruyor. Doğru mu arkadaşlar? Ya da diğer bir ismiyle eşeyli üremeyi soruyor. Böğürtlen bitkisinin daldırma. Daldırma yöntemi bir vejetatif üremeydi, eşeysiz gitti. Patateste gamet oluşumu. Gametler mayozla oluşur. Dolayısıyla mayozda crossing over olma olasılığı var mıdır? Vardır. Cevap Bursa'dır. Diğerlerine bakalım. Çileğin sürünücü gövde. Bakın sürünücü gövde demiş. Yine arkadaşlar e, özellikle vejetatif, hani çaysat diye kodlamıştık. Soğanla üreme yine aynı şekilde. Çelikle üreme yine aynı şekilde. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Dikkat etmiş olalım. Devam ediyorum. Diyor ki insanlarda hangileri mayozda yeni gen kombinasyonlarına olanak sağlar? Yani arkadaşlar çeşitliliğe neden olur diyor. Doğru mu? Peki homolog kromozomların ayrılması. Evet, homolog demek zaten arkadaşlar e, mayozun ana kanıtıdır. E, mayoz demek çeşitlilik demektir. Dolayısıyla bir olur. Gametlerin birleşmesi demek döllenme demektir. Yine arkadaşlar eşeyli üremenin ana kanıtıdır. Çeşitliliğe neden olur. D N A eşlenmesi. Şimdi mitozda da var D N A eşlenmesi. O yüzden mitozda da çeşitlilik olmadığına göre üç numaralı öncülün böyle bir fonksiyonu yoktur. üç numaralı öncül neye kanıttır arkadaşlarım? Hücrenin bölüneceğine kanıttır. O yüzden cevabımız bir ve iki Ceyhan olmuş olur diyoruz arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrarlarınızı iyi bir şekilde yapın değerli arkadaşlarım.